DANTHMAN oynayacağız. Oyunumuz açılıyor. Evet. Burada. Karakterim bu. Macera. Hikaye var. Ben bu oyunda birazcık oynamıştım arkadaşlar. Oyunun sesi var biraz. Buraya, buralara kadar gelmiştim arkadaşlar. Hikaye burası. Ve ben buradan başlayalım. Vazgeçmediğimiz bölümlerde olur. Arkadaşlar kanalıma abone, like, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Yani haberdar olmak için bunları yapın. Bu ikinci videom. Hadi siz bunu aldığını seyretmeyin arkadaşlar. Sizlerle videoda izleyebilirim. Evet. Var. Burası çok önemli değil benim için. Umarım sağlığınız yerinde değil. Şu bir hayatımızda zaten. Benim şöyle. Bir tane köpek atalım. Köpeklerden ben bıktım ya. beş beş lira çıktı. Bir de iki lira. Şimdi adam olacaksınız oğlum. Bir de cip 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 diye sesler çıkartıyorum. Köpeğe bak ya. Ne ölmezmiş. Bitmezmiş, ölmezmiş diyor. Gel bakayım. Bu bir part bir. Minecraft videoları izliyorsunuz. Yapacağız. Bunları istiyoruz diye. Çık lan şuraya.
En sonunda be. Bunlar. Hayır siz bittiniz, bunlar niye geliyor lan? Şöyle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar ben videoya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar videoya geçtim hemen. Geldim yanımda. Ya ya vurmayın işte ya. Öleceklerini biliyorlar. Ve zorla vuruyorlar. Geber, geber. Hiç geber. Tüfekliyle. Hadi al, git tatlıya. Aa, bazı köpek var. Bir köpek kapıyor. Git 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 git. Evet arkadaşlar buralara geldik. Buralara geldik. Yani ben oynuyorum arkadaşlar. Ama sizinle oynamaya çalışacağım arkadaşlar oyunu. Biliyorsunuz ben Geze'deyim. Evi yakacağız. Evet şuradan şöyle gidelim. Şuraya çıkalım. Şurası. Artırabilirsiniz. Gizli yer burası. Ayın. Bak köpek. Köpekleş. Yani birazcık daha köpekleşmiş. Yani köpeğin kendi hali daha saldırgan. Yani bu köpek hiç kimseyi yenemiyor. Şahsen ben oyun oynadığımda hiç orada tabi gizli yer var ama arkadaşlar bir daha bir video izleyeceğim. Evet sizin için hemen arkadaşlar geçtim. Hemen geldim. Şuraya bir dakika. Burada böyle bir şey yok. Bir daha video izlemek istemiyorum çünkü. Dövüş. Gel gel. Ben seni kendi ellerimle de yenerim. Oyun kasabilir arkadaşlar. Buna çok öyle aldırmayın. Bir, bir saniye arkadaşlar. Geri döndüm.
Bir şeyler oldu. Ben arkadaşlar. Televizyonu çekebilir. Şakasına hemen oynuyoruz. Çok basıyor ya. Yani. Ben hemen arkadaşlar şöyle durduracağım çünkü evet arkadaşlar geri döndük. Ama ben buraları geçmedim mi? Bakayım. Bu oyun oynayanlar zaten bu bölümleri bilir de sanki ben buraları geçtiydim ya. Şimdi elektrik şoku yaparım kanka. Buraya geçelim. Hadi kaç.
Nivea'dan yepyeni Aqua Rose hızlı emilen nemlendirici jel krem. Organik gül suyu ve hyaluron içeren formülüyle yüzde yüz derinlemesine nemlendirme sağlar. Yepyeni Nivea Aqua Rose bakım serisiyle yüzünüzde güller açsın.
Arkadaşlar part iki istiyor.